20 Mart 2024 Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, ayın Aslan Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba diyoruz. Auramızla, enerjimizle parladığımız ve kendimizi gerçekten de sahnelere atıp ben buradayım diyecek olduğumuz ve harekete geçip aksiyon alabilecek olduğumuz enerjilerin hakim olduğu bir gündeyiz. Ve tabii ki bugün sabah saatlerinden itibaren 06.06'da Güneşin Koç burcuna geçmesiyle beraber Zodyak'ta yepyeni bir döneme başladığımız gibi iyi ki doğdunuz koçlar diyoruz efendim. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir ömrünüz olsun. Siz koçlar olmasanız biz hareketi, biz aksiyonu, biz aceleci olmayı ve biraz da hayattan keyif almayı kimlerden öğrenecek diyorum. Ve iyi ki varsınız. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir ömrünüzün olmasını diliyorum. Tabii ki bizleri de etkileyecek bu güneşin Koç burcuna geçmesi. Şimdi doğum haritamızda Koç burcunun denk geldiği hayat alanımız neresiyse, hangi hayat alanımıza aitse işte güneşin bir aylık döngüde bu alandan geçecek olması bu hayat alanımızın da ön planda olacak olduğunu ve daha güçlü çalışacak olduğu bir zaman diliminde olunacak olduğunu anlatıyor. Şimdi Koç burcu ateş elementi, öncü ve eril bir burçtur. O yüzden Koç burcu denildiğinde aslında Güneşin Koç burcuna geçtiği dönemde yeni bir yılın başlangıcıdır astrolojide, zodyak kuşağında ve bununla beraber de bahara girdiğimiz, artık yaza da merhaba demeye başladığımız bir döngüde çalışır. Güneşin Koç burcuna geçtiği dönemle beraber havalar ısınır, ağaçlar çiçek açmaya başlar, çiçeklerin meyveye dönmesiyle alakalı enerji çalışmaya başlar. Fakat Koç enerjisi acelecilikle alakalı sınav da demektir. O yüzden ilklere ve başlangıçlara alakalı kendi hayat döngümüzde Güneşin Koç burcu seyrinde adım atacak olurken, hareket edecek olurken biraz daha aceleci olmadan, daha deneyimsiz bir enerji olduğu için lütfen deneyimlerimizden ve tecrübelerimizden ders alarak ilerlemeyi tercih etmeye özen gösterelim lütfen.
Koç burcu doğum haritanızda hangi hayat alanınıza denk geliyorsa o hayatla alakalı genellikle yeni başlangıçlar yapmaya ve sıfırdan bir şeyleri öğrenmeye meyilli olursunuz. Böyle bir enerji genel anlamda çalıştırır. Ama bununla beraber Koç demek inisiyatif kullanmaya hazır olmak demek ama başlanmış ve yarım bırakılmış konularda gene Koç burcu temalarıdır. İşte Güneş Koç burcundan geçerken bizim de hayatımızda bir şeylere başlayıp yarım bırakma eğilimi gösterecek olduğumuz konular, temalarda kendini gösterecektir tabii ki. Deneyimsiz, tecrübesiz konularla karşılaşabilecek olduğumuz gibi kendimizi tanımak, ne istediğimizi bilmek ve gerçekten istediğimiz şeyin peşinden gidecek cesareti göstermekle alakalı da Güneş Koç transitini çok rahat kullanabilecek olduğumuz bir döneme de girdiğimize işaret ediyor gökyüzü açıkçası. Savaşmak demek, mücadele zamanı artık Koç Güneş enerjisi. Özellikle sahip olacak olduğumuz bu yüksek enerjiyle beraber risklerin farkında olmak ve buna rağmen harekete geçebilecek olduğumuz cesaret enerjisini de ortaya koyacak olduğumuz tema çalışıyor olacak. Daha aktif, daha enerjik, belki biraz daha savaşan o temayı çalıştıracak olduğumuz gibi girişimci yanımızı da ortaya çıkaran bir süreçte olacağız. O yüzden tek başımıza hareket etme eğilimini daha fazla gösterecek olduğumuz gibi yeni başlangıçlar yapmak istediğimiz konular, temalar, harekete geçmek istediğimiz alanlarla alakalı o aksiyonu almak, o inisiyatifi ele alarak hareket etmek istediğimiz konu ve temalara dair çok daha rahat kendimizi ortaya koyuyor olacağız. Ama neye dikkat etmemiz gerekiyor bu süreçte? Tabii ki başladığımız şeye yarım bırakmamaya dikkat etmemiz gereken bir enerjinin çalıştığını da unutmayalım lütfen. Çünkü burada bir şeye karar verip o çocuksu enerjiyle ay ben bundan vazgeçtim, yok ya işte istediğim gibi değilmiş, işte umduğum gibi olmadı deyip bir şeyleri yarım bırakmak ya da planladığımız doğrultuda ilerlememek gibi temalarda çalışıyor açıkçası. Hedeflerimizi daha çok bitti dediğimiz noktada her şeyin yeniden başladığı bir döngüye geliyor olacağız açıkçası. Zaten Güneş Koç burcunda yücelir. Astrolojide çok rahat ettiği bir burçta seyredecek olduğu için o yüzden daha rahat, daha cesur, daha cesaretli ve motivasyonumuzun daha güçlü olduğu, korkusuzca ilerleyecek olduğumuz konular, temalar, cesaretle atılım yapacak olduğumuz konular, durumların kendini gösterecek olduğunu anlatıyor. Yani Güneş Koç eşittir şunu söylüyor. Artık aklındakileri hayata geçirme zamanı. Hadi aksiyon alabilirsin, hadi eyleme geçebilirsin dediği o enerjiyi çalıştırıyor olacağız. Tabii bununla beraber biraz daha bencil olabiliriz. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Ani fevri hareket etmenin verecek olduğu kazalar, sakarlıklara karşı açık olabilecek olduğumuz tema çalışacak. Sabırsızlık, patavatsızlık, dürtüsel ve kaba davranışlarda kendini gösterecektir. Bu alanlarda da biraz daha dikkatli olmaya özen gösterelim. Pot <laughs> kırma sayımız artacaktır bu döngüde. O yüzden ne söylediğimize, hemen düşündüğümüzü dile getirmek değil de biraz daha aklımızda, fikrimizde ölçerek, tartarak, biçerek konuşmaya da özen göstermemiz gerektiğini anlatıyor. Dikkat dağınıklıkları bu süreçte biraz fazla yaşanabilir. Dikkatli olmaya da özen göstermekte fayda var tabii ki, ama genel anlamda kendimizi ortaya koyacak olduğumuz konularla alakalı daha enerjik, daha hareketli, daha motive hissedecek olduğumuz bir zaman dilimi olacak. Zaten biz astrologlar için de Dünya Astroloji Günü'dür, günün başlangıcıdır. Güneşin Koç burcuna seyrettiği zaman dilimi. Evet, bizim de günümüz kutlu olsun efendim. Ve bugün Merkür Kiron'a kavuşumu var. Tam kavuşumda olacaklar. Bu da aslında önemli bir görünüm. Şimdi öncelikle şuna dikkat edelim. Biraz Merkür Kiron kavuşumu kendimizi biraz sinirli, stresli, gergin hissetmemize neden olabilir. Dikkatli olalım. Baş ağrıları, özellikle migren atakları yaşama sürecini böyle sürekli yaşayanlarınız için biraz sıkıntılı bir döngü olabilir. Baş ağrılarınız artabilir, migren ataklarınız artabilir. Bunlara dikkat etmeye özen gösterin. Ve günün genelinde biraz sizi rahatlatacak ortamlarda olmaya, çok stresli ortamlarda olmamaya, çok sizi stres yaratan kişilerle bir arada olmamaya da lütfen dikkat edin. Olur mu? Çünkü bu sizi biraz yoracak bir enerji olabilir. Bu baskıyı ve siniri, stresi hissedecek olmanız genel anlamda sizin de kendinizi baskı altında hissetmeniz sağlık açısından sizi zorlayabilir. Bununla beraber kimseyi kırmamaya, dökmemeye, incitmemeye özen gösterelim lütfen. Güneş de burada olacak. Çünkü Merkür Kiron kavuşumu Koç burcunda yaşanacak ve bugün Güneşin de Koç burcuna geçmesiyle beraber burada etkili bir enerji çalışacak olduğu için biraz bencillik yapmaz, biraz ben demek, biraz o egosal yanımızı ortaya çıkaracak olan iletişim durumları söz konusu olabilir. Ne düşündüğümüze, ne söylediğimize, ne karar verdiğimize, ne karar verip hareket eğiliminde bulunacak olduğumuz konulara dair dikkatli olmaya özen gösterelim.
Kimseyi kırmayalım, üzmeyelim, incitmeyelim. Bunu neyle yapabiliriz? Bir düşünceyle, iki iletişim kanalımızda. Bir şey konuşurken, karşımızdakine bir şeyi dile getirirken, o düşünceyi, o fikri karşı tarafa iletirken daha temkinli, daha empati kurarak iletmeye, kırmamaya, üzmemeye, dökmemeye özen göstererek bu iletişimi kurmanın faydamıza olacak olduğunu unutmayalım lütfen. Bile isteye kimsenin yarasına tuz basmayalım. Bu enerjiyi tam tersine kurduğumuz iletişimle, kullandığımız kelimelerle, kurduğumuz cümlelerle karşı tarafı iyileştiren, senin yaranı, acını anlıyorum ve ben senin yanındayım. Bu acı, bu acını, bu yaranı iyileştirecek şifa yolu da bak buradan geçiyor dediğimiz o yol gösteren, o rehberlik edebilecek olduğumuz enerjiyi çalıştırmaya özen gösterelim lütfen. Aksi takdirde hem çok ağır bir karma yaratma eğilimi de oluruz. Artı gerçekten bu bile isteye yapılan süreç kötülük demek ya. Kötülük yani. Hiç böyle bir enerji çalıştırmaya gerek yok. Kimsenin yarasına tuz basmayalım. Kendi yaralarımızı da iyileştirmek ve şifalandırmak adına kullanabiliriz. Belki kendimizle konuşabiliriz, yazabiliriz, günlük tutmaya başlayabiliriz. Tuttuğumuz günlükleri şöyle bir eski sayfalara dönüp bakmak ve orada fark etmemiz gereken, yüzleşmemiz gereken konu ve temaları fark ederek bu farkındalık ve bilinçle bir bakış açısı içerisinde olacak olmanın da gene şifa ve şifalandırma enerjisini çalıştıracak olacak olmanın da avantajını bu şekilde kullanmakta da fayda olacak olduğunu gösteriyor gökyüzü bizlere. Evet, kırmadan, dökmeden, incitmeden ama anlayarak, şifalandırarak, yardımcı olarak, yol göstererek ve rehberlik ederek çalıştıracak olduğumuz enerjiyle beraber gerçekten çok önemli bir döngüyü kendi hayat tekamül yolumuzda da kendimiz adına çok önemli enerjilerin aktif olmasını sağlayacak olduğumuzu unutmayalım, olur mu? Evet, bugünlük de benden bu kadar. Bu videoyu hem sevdiklerinize hem de siz de izleyerek katkıda bulunabilirsiniz. Çok da memnun olurum. Yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Gene <laughs> bir işbirliği. Ekina Gümüş yüzüğüm, Laba Laba Company yüzüğüm, Sembol Dünyası bilekliğim, Ekina Gümüş bilekliklerim. Küpelerim çok eski, inanın nereden olduğunu hatırlamıyorum ama kolyem de gene Ekina Gümüş'e ait. Bluzum da biraz eski, bunu da nereden olduğunu hatırlamıyorum. Saçım da kuaför Suadiye efendim. Evet, işbirliğini de tamamladıktan sonra sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum sizler için. Hoşça kalın, görüşmek üzere.